Belki sırt sırtlarında ağrıyor, omuzlarım ağrıyor diyor ya.
Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Onlar için ayrı ayrı doktorları yönlendiriyor. Ondan sonra bir daha gidiyorsun oraya.
Minecraft oynayacağız arkadaşlar.
Onlar sana
Kaç para masrafın olacak acaba?
Minecraft Pocket Edition oynayacağız arkadaşlar.
devlet sigortası şey diye yapıyor işte de.
Araştırma.
Arkadaşlar aşağı inelim ve arkadaşlar birazcık dışarılarda gezelim.
Araştırma hastanesinde de yapıyorlar. Benim komşunun gelini orada oldu ya. Bir tane kız çocuğu vardı bebesi.
Sigortada mı?
Sigorta da büyük göğüsleri vardı ki böyle göğüsler var ya.
Şu kapıyı kapatalım arkadaşlar.
Şimdi o genç olduğu için onun damarlarına şey yapmamışlar.
Şimdi gidelim.
En
Şimdi gidelim arkadaşlar.
Ellememişler. Bir daha çocuk, ha, çocuk doğurdu diye.
Arkadaşlar şimdi dış görünüşümü o kadar dış görünüşümü değiştireceğim ki siz çok şaşıracaksınız.
Bayağı kız böyle. Olur mu? Ama yok.
Bakın üstündeki sete baksanız arkadaşlar,
Kimse
Kocan görecek orası.
Bu orada görsün görsün
kralım resmen. Ben kralım oğlum.
Olur mu böyle?
ya.
İsmi değiştireceğim.
Böyle. Böyle.
Görsün.
Kral değiştireceğim ve şunu takalım arkadaşlar.
Pis. Buradan da şu memenin altından da artıyor çek.
Yanıma birkaç tane silah aldım.
Hep kesiyor.
Ok aldım. Ok ok.
E çekisi görünüyor ya.
Arkadaşlar
Estetik.
şuradan arkadaşlar okumuzu alalım.
Bir yerde yaptırmak başka.
Game mode'a geçin de.
Devlette yaptırmak bambaşka.
Şeye gidecektim ama randevuları doluymuş. O kırbaçlı adam var ya ya ben.
Kırbaçlardan, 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 kırbaçlardan,
Eski
Ya ya ya.
kırbaçlardan. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar ok ve
Burası on beş yapacak.
Balıkçıda gördüm.
yayımıza.
Olur.
Allah! Yanlışlıkla, yanlışlıkla gösterecektim size arkadaşlar.
Şey yok, on beş milyara bir de sigortalı olacak. Şu an.
Evet arkadaşlar şimdi sizlere göstereceğim.
Burun ameliyatları yirmi milyar.
Arkadaşlar böyle atacaksınız.
Meme on beş.
Arkadaşlar şimdi gideceğiz.
Silikon yirmi.
O işini bitireceğiz şimdi arkadaşlar.
Sen nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Neyse şimdi videomuza geçelim.
Oo, internette de takip et.
Arkadaşlar
Biliyor musun?
Onu ben de takip ettim.
ne kadar sessizim biliyor musunuz arkadaşlar?
Onu şeyleri yazmıyor.
Yazıyor.
Çünkü sessiz olduğum için
F B I'de. F B I'de takip ediyor.
F B I merkezi de oraya
sessizim arkadaşlar.
Ha.
yazıyorsun, hep çıkıyor.
Arkadaşlar ne kadar sessizim biliyor musunuz?
Bir de sigortalı olacak.
Bakın fakir eski evi bilmeyeniniz yoktur.
Sigortalı olmasan daha pahalı.
Bilal, Dem Bilal Demiray'ın şehrinde vardı ama ben bunu değiştirdim arkadaşlar.
Sen yine emeklisin, yine indirim alırsın. Senin o emekli maaşından da kesiyor. Eğer orada olursa.
Arkadaşlar bu arada şimdi
Ayrıyetten onun sütyeni var.
arkadaşlar benim hemen şu
Özel sütyen alacaksın. iki yüz lira mı üç yüz lira mı ne?
şu yeşil beyaz evin yan tarafı arkadaşlar.
O Medikacı'dan.
Yani şu tahta ev arkadaşlar.
Onu takacaksın bir sene boyunca.
Orası benim evim, yakında da elmasa dönüştüreceğim arkadaşlar.
O istedikçe hep onu takacaksın. Asla başka sütyen yasak.
Şimdi videomuza geçelim.
Ana.
Yasak, hiçbir sütyen yasak.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben burayı garaj yapmıştım.
Oranı hep temiz tutacaksın.
Minecraft önceki garaj böyleydi ya arkadaşlar.
Günlük duş alacaksın. Her şeyin bir formülü var.
Otopark yani. Bakın arkadaşlar benzettim.
O bir de onlar sana özel kremler yazıyorlar.
Arkadaşlar benzettim ben burayı.
iki yüz lira, üç yüz lira, onlar da pahalı.
Araba modu indirdikten sonra ise arabamı ben şu sıraya bırakacağım arkadaşlar.
Özel. O giderici, iz giderici kremler var.
Onlar, onlar şey numara
Neyse şimdi videomuza geçelim. Neyse.
Onları günlük
Onlar başka
Şimdi
süreceğim.
ayol bikini giyenlere verirler.
emlakçıya söyleyeyim de
Evlat bikini
Olur mu?
şehri satın al alacağım.
mi giyiyor?
Şimdi bu şehir benim arkadaşlar, bu şehir bana ait olacak arkadaşlar.
Sen aynaya bakınca kendine hiç rahatsız olmayacaksın.
Şimdi şehrin
Olacak.
Tabii tabii evet.
Sen sadece kendini, ya millet için mi güzel düşen Allah seversen.
tapusunu alacağım. Neyse.
Sen kendi aynada bakınca kendini görmelisin.
Neyse arkadaşlar şimdi tapu diye yazacağız.
Şu kadar yeter bana.
Ya tamam üst, üstümüze illa üst baş giyiyoruz ama hani insanın bir de böyle aynaya bakıp da kendine bakması var.
Arkadaşlar kağıt sayesinde bu kağıtla arkadaşlar kağıt sayesinde bir şey yapacağız.
Ben mesela bir kere hamama gittim, kadının göğüsleri şu alttan beri yarıktı.
Örs abi bize örs. Örs, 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 örs.
Dedim ki siz estetik mi oldunuz dedim. Evet dedi, ben sadece silikon taktırdım küçük bir dedi.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir yere girdim. Şimdi arkadaşlar
Silikonlar sadece alttan kesiliyor. Onu ben biliyorum.
bunu arkadaşlar tapu diyeceğim.
Onu ben önceden biliyordum.
Şehrin tapusu.
Ama böyle büyük göğüsler böyle altı oluyor böyle.
Arkadaşlar bunu şimdi arkadaşlar
Şuraya şu koltuk altından beri hep kesiyor. Bir de burayı böyle alıyor. Meme ucunun hizasını alıyor.
şehrin
Açıyor burayı böyle. Şurada bir askı var bizim içimizde.
tapusu.
Onu askıya takıyor.
Tapusu.
O askının taşıma kilosu var.
Evet arkadaşlar.
O kiloya kadar oradaki yağı alıyor, çekiyor.
Kırdık.
Onu buraya takıyor. Bunu böyle kapatıyor.
Şimdi arkadaşlar örsümüzü yeniden koyacağız.
Buraya geliyor, aynanı buraya takıyor, kapatıyor. Ama bu arada senin kaç saat ameliyatta durman lazım.
Üstümüzde bayağı bir şey dolu lan anlaşılan.
İşte kılına, işte tansiyonuna ondan bak.
Neyse şu hayatta kalmaya geçelim arkadaşlar.
Bu kalp ne kadar dayanıyor?
Evet. Şehrin tapusunu aldık.
Narkoz veriyor, uyutuyor seni. O narkozun etkisi var.
Şimdi şehrin artık bu şehir tüm her yer benimdir.
Ameliyatta bir aniden bir şey gelişti.
Yani bu şehir bana ait yani.
Komplikasyon gelişti. Ne yapacaksın?
Evet arkadaşlar.
Doktor seni
Şimdi şehrin
Ben bundan, ben
kimi de
tapusunu aldık emlakçıdan.
bundan büyük ameliyat geçirdim. Nasıl hastalıklar geçirdim ya?
Emlakçı dünkü bölümde
kaç saat sürdü?
Ama kaç saat sürdü
Hiç
bana kötü davranmıştı.
da.
sormadı mı eşin?
Şimdi emlakçıyı bu şehirden kovacağım.
Neler yaptım, dışarı çıkayım da onu düşünüyordum.
Aynen öyle.
Ayaklarım bacaklarım çok şey yapmış, dinlenmişim.
Bana kötü davranmak ne demekmiş göstereceğim ona. Şimdi arkadaşlar gideceğim arkadaşlar.
Acele. Doğru.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar gideceğim. Arkadaşlar gideceğim hadi arkadaşlar.
Hani iyi düşün. Bir rahatsızlığı yok.
Arkadaşlar bu arada
Belki fiziksel olarak seni rahatsız ediyor ama ben şimdi düşünmek lazım.
gidip arkadaşlar odaya saklayacağım tapuyu.
Önümden daha da önemli değil. Bir yandan da hiç önemli değil. Ah, Cemile abla işte hastane tapusu var sana dedi.
Lan arkadaşlar çok da
Alacaksınız.
çok da kasıyor arkadaşlar.
Oradan arıyorsun Cemile abla, rayına gireceğim bu aydan sonra.
Çok da kasıyor arkadaşlar.
Bir ödemelerin rayına girecek. O para da geliyor ya bir şey alacaksın.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Gerçekten.
İnşallah.
Bak dileklerin kabul oluyor.
Birazcık kasıyor da.
Sonuna aydınlık bak tertemiz çıkmış. İki tane poli gelecek arası bu.
Kılıcımı alayım bir yere kırmasın.
Bir tane daha ama. Ha?
He, iki ayrı yerde.
Ha? Ha?
<laughs>
Okey. Okey. İnşallah
Arkadaşlar çok da kasıyor lan.
Sonunda pul gelecek.
İnşallah öbürü de gelir.
Dileklerin kabul oluyor.
Arkadaşlar çok da kasıyor ha.
Ama sen mesela ait.
İşte, işte bırakmıyorlar ki.
Seni zorlamış.
İşte tapuyu arkadaşlar şuraya sak.
Sen, ha?
Bunun arkadaşı olanlar bir şey demiyorum da.
Arkadaşlar kırılıyor.
O, o, o veriyor zamanda ödüyor ya.
Şuraya hemen saklayayım hemen şu tapuyu.
Dedim. Öbürünü biraz şey yapıyor.
Sandıkta uzak. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.
Ve komşu bırakmadılar.